Sen, elma, kitap, koltuk, güneş, araba, aldığın nefes. Bunların her birinin senden farklı olduğunu düşünsen de ham maddeniz aynıdır. Bir kum tanesinde tüm evrenin keşfi yatar. Senin en küçük parçan titrer. O, senin bedeninin lisanıdır. Titreşim dilini bildiğinde bedenin sinyallerini anlar ve ihtiyacını karşılarsın. Çevrendekilerin düşüncelerini okur, bedeninin ne demek istediğini anlar. Sen ve tüm enerjiler her an titremektesiniz. Çok gördüm, çok yaşadım dediklerin, okyanustaki bir su damlası kadardır. Sen en büyük benim dersin ama senin en küçük parçan senin en büyüğündür. O olmayınca sen olmazsın. Sen artık başka bir sensindir. Yaşamını gözlemle. Bütünün resmi içinde bir parçasın. Sen bir formsun. Senin içinde de binlerce form var. Sen de formun içinde bir parçasın.
Her birimizin fiziksel, duygusal ve zihinsel seviyede kendisini ifade eden kendimize has titreşimlerimiz vardır. Zihinsel düzlemde yaydığımız düşünce, duygu dalgaları kendi frekanslarına sahiptir ve genel frekans sürekli olarak düşündüğümüz, hissettiğimiz, inandığımız şeyler tarafından belirlenir.
Etkilenirsin sudan, sesten, ışıktan, havadan, bulunduğun formdan. Etkilersin bedenini ve zihnindeki suyu, ışığı, yaşam formlarını, hücreleri. Sen bir kişiyim diye düşünürsün ama bedeninde trilyonlarca yaşamı barındırırsın. Sen üzülünce üzülürler, sen sevinince sevinirler. İçinde ne varsa onu verirsin dış dünyaya.
Ne verirsen de onu alırsın. Kapattın mı gözünü, yok olur somut dünyan. Bir bakmışsın soyuttasın, bir bakmışsın somuttasın. Tüm yaşamın iki dünya arasında geçer. Soyut hayallerine ilgi gösterdiğinde somutlaşarak gerçeğe dönüşür. Aynı şekilde somut olan şeylerle ilgilenmezsen soyut olur. Yaşarken onlarca kez ölürsün ama öldüğünü bilmezsin. Onlarca kez doğarsın ama doğduğunu bilmezsin. Sen dünyanın içinde mi yaşıyorsun, yoksa senin içinde bir dünya mı yaşıyor? Sen doğmadan da yaşarsın, öldükten sonra da. Doğum ve ölüm dediğin bedenin büyük değişimidir. Bilincinse ebediyen yaşar.